Türkiye yoksulluğun işgaliyle nefes alamaz haldeyken Davutoğlu'nun geçen hafta açıkladığı ailenin ve dinamik nüfus yapısının korunması programı pansuman tedavi olup hiçbir yaraya kalıcı deva olmayacaktır. Başbakan Türkiye'de sadece geçen sene bir milyon üç yüz bin, iki bin dokuzdan bu yana yaklaşık altı milyon istihdam oluşturduk iddiasındadır. Peki sayıları beş buçuk milyonu aşan işsizimizin, her dört gencimizden birisinin işsiz kalmasının izahı nasıl yapılacaktır? Davutoğlu işi kime bulmuş, kimler işe sokmuştur? Torpilli akrabalar, hatırlı yandaşlar, imtiyazlı partililer, sınav yolsuzluklarıyla işe yerleşenler dışında işi kim kaybetmiştir de bulacaktır. Başbakan istihdam konusunda mucizevi atılımlar yaptıklarını söylemektedir. İşsizlik oranındaki önlenemez artışın sebebi olarak da kadınların iş gücüne katılımını göstermiştir. Yani tek kariyerli annelik olması gerektiği A K P'nin sağlıksız bakanı tarafından ifade edilen kadınlarımız çalışmak isteyince işsizlikte doğal olarak artmıştır. Başbakanın kastettiği, zımmen eleştirdiği budur. Anlaşılan işsizliğin müsebbibi sonunda bulunmuş, fatura hanımefendilere çıkarılmıştır. Bu yüzsüz ve tutarsız açıklama bir defa kadınlık onuruna, kadın olmanın hakkına nankörlük ve hürmetsizliktir. Ümit ediyorum ki A K P'nin kadınlara yönelik melez ve miyop bakışına en iyi cevabı Türk kadını sandıkta verecek.